Boğaziçi Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, Koç Üniversitesi, Gedik, Ayvansaray, Beykent Üniversitesi, Haliç, Beykoz. Bunlarda okuyan öğrenciler neden uzaktan eğitime tabi tutuluyorlar? E bütün hayat dursa bile okullar en son kapanacak diye bir cümle kurdunuz. Peki bu öğrencilerin benden ne farkı var veyahut benim bu öğrencilerden ne farkım var? Hayır, ben tamam, ben anladım. Yani ben o cümleyi anladım ben. Yani şu kurduğunuz cümlede anlaşılıyor ki her yer kapanacak ama okullar kapanmayacak. Yani bütün her şey, bütün hayat dursa bile okullar en son kapanacak diye bir cümle kurdunuz. Peki ben öğrenci olaraktan, yani yüz yüze eğitime devam ettirilen bir öğrenci olaraktan İstanbul Teknik Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi, Koç Üniversitesi, Gedik, Beykent, Haliç, Beykoz Üniversitesi, Ayvansaray Üniversitesi. Benim bu üniversitelerden ne farkım var? Veya bu üniversitede okuyan öğrencilerden ne farkım var? Bunlar yaklaşık bir hafta on gündür online eğitim alıp sınavlarına da online girecekler, uzaktan girecekler. Ben sizin demenize göre yüz yüze eğitimime devam edeceğim ve sınavlarıma da yüz yüze gireceğim. Peki bu öğrencilerin benden ne farkı var veyahut benim bu öğrencilerden ne farkım var? Hani hep diyoruz ya eğitimde eşitlik var, eğitimde herkes birdir, önemli olan eğitimde hep bütün birlik olmasıdır diye bir cümleler kurarız sürekli. Yüzyıllardan beri bir geyiktir bu. Eğitimde eşitlik olmak zorunda. Özellikle bu ülkenin eğitim altyapısı bütün insanlarına aynı eğitim seviyesi ve kalitesini sağlamak zorunda. Peki bunlar mı tuhaf? Yaklaşık on günden beri uzaktan eğitim görüyorlar ve en az bir yirmi gün, bir ay daha da uzaktan eğitim görüp uzaktan sınavlara girecekler. Yoksa bizde mi bir terslik var? Uzaktan eğitim alan ortaokul liseler var. Onlar mı tuhaf? Yoksa yüz yüze eğitime zorlanan ortaokul liseler var. Bunlar mı tuhaf? Benim kızımın sınıfında hasta olan üç kişinin okula gelmemesi okey. Geri kalan sınıfın otuz tane öğrencisinin on beş gün boyunca uzaktan eğitim aldırılmasının sebebi ne? Onlar uzaktan eğitim alıyorsa onlar niye yüz yüze eğitim alıyorlar? Diğer sınıfların yüz yüze eğitim almasındaki amaç ne? E onlar online'sa onlar niye online değil? Veyahut onlar yüz yüze ise onlar niye yüz yüze değil? Bu aradaki fark nasıl gideriliyor? Şimdi ben bir şekliyle hocalarımı dürtmeye çalışıyorum ki hocam böyle böyle bir şey yaptıysanız bildirin, bak önümüzdeki hafta sınavlar var.
Yok, alamıyorum. Türkçenin dışında ne fenden, ne matematikten, ne sosyal bilgilerden hiçbirisinden not alamıyorum. Ders notu ne işlediğine dair bilgi alamıyorum. Bir Türkçe hocam var, o da sağ olsun arada gönderiyor işlediklerini, yaptıklarını, ettiklerini. E onun dışında gönderen yok. E o zaman öyle olunca ben takip etmekte uğraştığım halde bir türlü derslerimi takip edemiyorum. E sınavlara girerken yüz yüze eğitim alan öğrenciler kayrılmış mı olacaklar? E ben okula geleyim diyorum, bana diyorsun ki P C R testin yok. Gelmek için P C R testi yaptırmak zorundasın. E benim çocuğum hasta değil ki. Benim çocuğum hasta olmadan niye gidip orasına, burasına, burnuna, şurasına çubuk sokturup P C R testi yaptırsın? Hasta olan öğrencinin gidip P C R testi yaptırmasını anlarız. Neden? Hastadır. Hastalığını geçip geçmediğini görmemiz lazım. Kaç kişi, iki kişi, üç kişi neyse. E ben hasta değilim ki. Benim neden orama burama bir şey sokup bana P C R testi yaptırmak istiyorsun? O olmadan beni okula almıyorsun. Böyle bir şey olabilir mi? E, alan aldığın öğrencilerle benim öğrencimin arasındaki farkı nasıl kapatacaksın? Kim kapatacak? Bundan kim sorumlu olacak? E bu üniversitelerin sahipleri neden? İstanbul Teknik Üniversitesi ya Koç, Boğaziçi, Boğaziçi Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, Koç Üniversitesi, Gedik, Ayvansaray, Beykent Üniversitesi, Haliç, Beykoz. Bunlarda okuyan öğrenciler neden uzaktan eğitime tabi tutuluyorlar? E bunlar uzaktan eğitime tabi tutulurken peki Kocaeli Üniversitesi, Gazi Osman Paşa, Uludağ Üniversitesi, Sivas Cumhuriyet, Erzurum Atatürk Üniversitesi, Kahramanmaraş Sütçü İmam, Denizli Pamukkale Üniversitesi, bunlar neden yüz yüze? O Samsun on dokuz Mayıs, benim Yıldız Teknik, İstanbul Marmara Üniversitesi, bunlar neden yüz yüze diye diretiliyor? Yazı yazdım, gönderdim. Ben şimdi okula gelemiyorum dört beş haftadan beri, hala daha hastayım. Ne yapmam lazım yani? İlle bir yerden rapor mu almam lazım? Hastayım. Ve Covid olma ihtimalim var. E ben şimdi sınavlara online girme hakkım diğer öğrencilerim var da benim niye yok? Gibi basit, sıradan ama altyapısı olan sorularımız var hocam. Bu sorulara cevap istiyoruz, bu kadar. Olayımız bu. Öğrenci dertli.
Hayır, ben tamam, ben anladım. Yani ben o cümleyi anladım ben. Yani şu kurduğunuz cümlede anlaşılıyor ki her yer kapanacak ama okullar kapanmayacak. Yani bütün her şey, bütün hayat dursa bile okullar en son kapanacak diye bir cümle kurdunuz. Peki ben öğrenci olaraktan, yani yüz yüze eğitime devam ettirilen bir öğrenci olaraktan İstanbul Teknik Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi, Koç Üniversitesi, Gedik, Beykent, Haliç, Beykoz Üniversitesi, Ayvansaray Üniversitesi. Benim bu üniversitelerden ne farkım var? Veya bu üniversitede okuyan öğrencilerden ne farkım var? Bunlar yaklaşık bir hafta on gündür online eğitim alıp sınavlarına da online girecekler, uzaktan girecekler. Ben sizin demenize göre yüz yüze eğitimime devam edeceğim ve sınavlarıma da yüz yüze gireceğim. Peki bu öğrencilerin benden ne farkı var veyahut benim bu öğrencilerden ne farkım var? Hani hep diyoruz ya eğitimde eşitlik var, eğitimde herkes birdir, önemli olan eğitimde hep bütün birlik olmasıdır diye bir cümleler kurarız sürekli. Yüzyıllardan beri bir geyiktir bu. Eğitimde eşitlik olmak zorunda. Özellikle bu ülkenin eğitim altyapısı bütün insanlarına aynı eğitim seviyesi ve kalitesini sağlamak zorunda. Peki bunlar mı tuhaf? Yaklaşık on günden beri uzaktan eğitim görüyorlar ve en az bir yirmi gün, bir ay daha da uzaktan eğitim görüp uzaktan sınavlara girecekler. Yoksa bizde mi bir terslik var? Uzaktan eğitim alan ortaokul liseler var. Onlar mı tuhaf? Yoksa yüz yüze eğitime zorlanan ortaokul liseler var. Bunlar mı tuhaf? Benim kızımın sınıfında hasta olan üç kişinin okula gelmemesi okey. Geri kalan sınıfın otuz tane öğrencisinin on beş gün boyunca uzaktan eğitim aldırılmasının sebebi ne? Onlar uzaktan eğitim alıyorsa onlar niye yüz yüze eğitim alıyorlar? Diğer sınıfların yüz yüze eğitim almasındaki amaç ne? E onlar online'sa onlar niye online değil? Veyahut onlar yüz yüze ise onlar niye yüz yüze değil? Bu aradaki fark nasıl gideriliyor? Şimdi ben bir şekliyle hocalarımı dürtmeye çalışıyorum ki hocam böyle böyle bir şey yaptıysanız bildirin, bak önümüzdeki hafta sınavlar var. Yok, alamıyorum. Türkçenin dışında ne fenden ne matematikten ne sosyal bilgilerden hiçbirisinden not alamıyorum. Ders notu ne işlediğine dair bilgi alamıyorum. Bir Türkçe hocam var, o da sağ olsun arada gönderiyor işlediklerini, yaptıklarını, ettiklerini. E onun dışında gönderen yok. E o zaman öyle olunca ben takip etmekte uğraştığım halde bir türlü derslerimi takip edemiyorum. E sınavlara girerken yüz yüze eğitim alan öğrenciler kayrılmış mı olacaklar? E ben okula geleyim diyorum, bana diyorsun ki P C R testin yok. Gelmek için P C R testi yaptırmak zorundasın. E benim çocuğum hasta değil ki. Benim çocuğum hasta olmadan niye gidip orasına burasına burnuna şurasına çubuk sokturup P C R testi yaptırsın? Hasta olan öğrencinin gidip P C R testi yaptırmasını anlarız. Neden? Hastadır. Hastalığını geçip geçmediğini görmemiz lazım.
Kaç kişi, iki kişi, üç kişi neyse. E ben hasta değilim ki. Benim neden orama burama bir şey sokup bana P C R testi yaptırmak istiyorsun? O olmadan beni okula almıyorsun. Böyle bir şey olabilir mi? E, alan aldığın öğrencilerle benim öğrencimin arasındaki farkı nasıl kapatacaksın? Kim kapatacak? Bundan kim sorumlu olacak? E bu üniversitelerin sahipleri neden? İstanbul Teknik Üniversitesi ya Koç, Boğaziçi, Boğaziçi Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, Koç Üniversitesi, Gedik, Ayvansaray, Beykent Üniversitesi, Haliç, Beykoz. Bunlarda okuyan öğrenciler neden uzaktan eğitime tabi tutuluyorlar? E bunlar uzaktan eğitime tabi tutulurken peki Kocaeli Üniversitesi, Gazi Osman Paşa, Uludağ Üniversitesi, Sivas Cumhuriyet, Erzurum Atatürk Üniversitesi, Kahramanmaraş Sütçü İmam, Denizli Pamukkale Üniversitesi, bunlar neden yüz yüze? O Samsun on dokuz Mayıs, benim Yıldız Teknik, İstanbul Marmara Üniversitesi, bunlar neden yüz yüze diye diretiliyor? Yazı yazdım gönderdim. Ben şimdi okula gelemiyorum dört beş haftadan beri, hala daha hastayım. Ne yapmam lazım yani? İlle bir yerden rapor mu almam lazım? Hastayım. Ve Covid olma ihtimalim var. E ben şimdi sınavlara online girme hakkım diğer öğrencilerim var da benim niye yok? Gibi basit, sıradan ama altyapısı olan sorularımız var hocam. Bu sorulara cevap istiyoruz, bu kadar. Olayımız bu. Öğrenci dertli.